Ayaklarımızı kuruladıktan sonra nemlendirici ile güzelce nemlendirelim. Ben bebe yağı kullanacağım. Dilerseniz farklı nemlendiriciler de kullanabilirsiniz. Bir miktar bebe yağı alalım ve ayağımızın her tarafına güzelce yedirelim. Masaj yapa yapa her tarafına aynı işlemi uygulayalım. Ayaklarınızdaki ve bacaklarınızdaki rahatlamayı hemen fark edersiniz. Özellikle bacak ağrısını ve ayak ağrısının hafiflediğini hemen hissedeceksiniz. Bugünkü videomun da yavaş yavaş sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sizler de kendi ayak banyosu tarifinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Böylece birçok kişi okumuş ve faydalanmış olur. Ayrıca tarifimle alakalı yorumlarınızı da yorumlar kısmından bekliyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek